Sen gelince güzelleşir etrafımda ne varsa. Ellerim de güzelleşir, gözlerim de, sözüm de. Savatlanır yüreğim baştan başa seninle. Yeryüzüm de sen olursun, mübarek gökyüzüm de. Sen gülünce açılır kır çiçekleri. Usulca boy verir gönlümün sarmaşığı. Aydınlanır yanım yörem, şaşar kalırım. Ey içimin dışımın sümbül ışığı. Ve sen konuşunca güneşler doğar. Cıvıl cıvıl kuşlar konar avuçlarıma, dağılır bütün efkârım. Türkü de sen olursun, kelam da, aşk da. Sürmelim, füsunkârım. Sen susunca susar bütün şarkılar, söylenmez olur adım. Değirmen taşları dönüp durur üstümde, kırılır kolum kanadım. Sen gidince küçük kıyamet kopar, başlar karanlığım artık. Bir vehim, bir korku, bir efkar, yüreğime demir atar yalnızlık.